Nerede senin? Nerede bebeğin? Bebeğin aha geldi geldi. Tintin geldi. <laughs> Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel kızım gel. Bakın annesinin aynısı arkadaşlar. Aynısı, annesinin fotokopisi. Annesiyle aynı. Biraz daha büyüyünce sararacak. Bu turuncular gidecek biraz. Ne var? Acıktın mı sen? Gel. Pıs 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 pıs. <laughs> Umudunu kesti gidiyor gel. Gel gel. Gel. Sen umudunu kesme kuzum. Hemen kaçıp gitme. Bu annesiyle aynı arkadaşlar. Söylediğim gibi o turunculuklar biraz daha gidecek. Bu şekilde olacak annesi gibi. Büyüdükçe biraz renkler değişiyor. Bunlar sürekli benim menüden yiyorlar. Kendi hazırladığımı yiyorlar. Dışarıda sesler var, gürültüler var. Anne kedi sürekli tedirgin. Bunlar rahat rahat yesinler, ben uzaklaşayım. Karşı sokağa gidip gelene kadar bunlar yemeğini bitirir. Tabağını alırım tekrar. Bakalım. Hala bitirmemişler. Çok yavaşsınız, çok. İşlerim bu yüzden uzuyor arkadaşlar. Hepsine yetişmekten. Çok nazlı yiyorlar. Yani bir on beş dakika oldu daha bunu yiyorlar. Bitiremediler. Kaçın kaçın, aman aman hemen yuvalarınıza kaçın. Bir tane beyaz yavru gelmiş. Sen, seni buraya mı bıraktılar? Buraya mı bıraktılar seni? Hı?
Seni buraya mı bıraktılar? Göz problemi varmış ama atlatmış. Buraya yeni gelmiş arkadaşlar. Bu çok zayıf ama. Çok zayıf kalmış. Anne kedi kabul etmiş ama bakın sesini çıkartmıyor. Gel kızım gel. Bunu da mı aldın yanına sen? Gözlerine bir damla damlatalım, biraz yumuşasın. Yazık. Gel. Gel gel. Sizin bir kardeşiniz mi oldu? Aralarına bir tane beyaz girmiş. Kızım. Gel. Bu acıkmış, hemen yemeğini verelim bunu. Tavuk falan bir şeyler bırakmışlar. Gerçi tok gibiler ama. Muhtemelen toklar. Ben yine de biraz yemek bırakayım. Ne var? Ne var? Güzellikler, çıkın hadi, hepiniz çıkın dışarıya. Çıkın hadi. Birini göremedim, o daha içeridedir sanırsam. Ya da tekrar yukarıya çıkmış olabilir. Ben bununla ilgileneceğim. Tamam, damlasını damlattım ama silmeyi gerektiren bir şey yok arkadaşlar. Tamamen kurumuş iltihaplar. Sorun yok. İki tabağı da ayrı ayrı bıraktım, yesinler. Önlerinde bolca olsun. Değil mi kızım? Bunlar da buradalar. Hepsi yerinde arkadaşlar. Sorun yok. İçeriye kaçmış hepsi. Değil mi? Tamam. Gel buraya gel. Gel. Yalnızca bu acıkmış. Muhtemelen birileri getirip buraya bırakmış bunu. Anne kedi hiç problem yaratmıyor. Bir sorun yok. Umarım burada kalır. Sen çok çirkinsin, çok. Yo yo.
Şunun gözü görmüyor ya. O yukarıdan geliyor.
Uysal uysal.
Kedi görmüyor zaten.
Hangisi?
Şunun gözleri görmüyor bak.
Hayır, ben baktım işte, gözlerinde problem varmış.
Veya az görüyor.
Hı hı.
Yukarıda yaşıyor ya.
Bu hemen ilgi çekmiş burada arkadaşlar. Hemen burada ilgi çekmiş. Ama biraz beslenmesi gerekiyor toparlanması için. Şöyle bakın anne kediye. Bu çirkinlere bakın. Uzaklaşalım. Yavaş yavaş yerler burada yemeklerini.